Arkadaşlar Hacı kardeşimiz Ankara'da, ben de Ankara'dayım. Beni arayıp buldu. Gel abi dedim, evimin önünde kurayım dedim bu olayı. Bizim CarPlay Android olayını. Bizim bu uygulama Android Auto arayüzüne otomatik kaydoluyor. İndirdiğinizde Google Play Store'dan pazarlıyorum size. Bu sizde kalıyor. Bakın Android Auto CarPlay olayımız. Burada Google'umuz var. YouTube'umuz var. İstediğiniz yere ulaşırsınız. Canlı göstereceğim. TV var. TV kanallarımız. Burada da kendi klasörleriniz var. Müzikleriniz veya videolarınız. Yani şöyle göstereyim. Bakın. Burası YouTube. YouTube'a basalım. Herhangi bir video arayalım. Şöyle en kısa erik dalı gevrektir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Canlı hareket halinde. İstersen bu arabayla 200'de git, kesilmez bu olay, kasılmaz. Yani aracın ekranına, cihazınıza bir şey inmiyor. En iyi ses ve müzik kalitesi standında. Yani aracınıza bir şey olmuyor. Bu araç Chery Tiggo 7 Pro Max. Durdurduk. Bir geri geldik. TV programına girdik. Burada bizim TV kanallarımız var. Ayrıca İP TV'niz varsa telefonunuzda buraya klasör yapıp İP TV'nizi 2400 kanalı bu ekranda yayınlarsınız. Şimdi ulusal kanala girelim. ATV'ye basalım. ATV'ye. Dur, elim çarptı yine, nereye dokunuyorum abi ben? Ben bir yerlere dokunuyorum. Evet, şöyle. Burada yerel kanallarımız var. Ne istiyorsanız burada size an ve an canlı yayın yapıyor. Telefon çekmiyor. Evet.
Etti. Bize de ateş etmediler.
Bu da TRT1 an ve an canlı yayın.
Yemin ediyorum.
İnternetten kaynaklı.
İnternetten kaynaklı tabi. Şöyle bir müzik açalım. Yani internet. Şöyle M1'i açalım.
Yani böyle arkadaşlar. Bu araç Chery Tiggo 7 Pro Max. Bizim uygulama aracın ekranında sorunsuz çalışıyor. Aracınıza, cihazınıza hiçbir şey indirmiyoruz. Telefonunuza uygulamayı yüklüyorsunuz. Android Auto arayüzüne düğme oluyor. Yani böyle uygulama, şu sizin Android Auto gördüğünüz olay var ya, bakın. Spotify YT Müzik kanalı bastığınızda Android Auto'ya geçtiğinizde bizim bu uygulama buraya geliyor direkt. Şöyle şöyle gösterelim. Bir geri gelelim. Belgesel kanala basalım. Nereye? DMAX. Evet.
Paketine bakar mısın?
An ve an canlı.
Biliyorum, ilginç şey için tasarlanmış.
Televizyonda izlediğiniz canlı DMAX televizyon grubu.
Paketlenmesinden yola çıkarak narin ve önemli bir ürün olduğunu düşündüm.
Şöyle böyle bu kadar koyduk biz şimdilik. Mesela ne var? Belgesel, spor, Bein Sport. Bunu gösteriyor mu bilmiyorum, bakalım. Göstermedi herhalde, attı abi. Elim mi dokunuyor bir yere? Niye buraya geliyoruz tekrar? Evet. Fenerbahçe diyor, bakalım. Açacak. Evet. Spor kanalımız. Tekrar gelelim. Tekrar YouTube'a girin. YouTube'da istediğiniz yere ulaşırsınız zaten. Yani istediğiniz müziği, uygulamayı canlı burada izlersiniz, seyredersiniz. Hareket halinde kesinlikle durma, kasma, herhangi bir şey yok. Aracınızın garanti kapsamından falan çıkmıyor. Bu telefon arabada bu olayı görürsünüz. Bu telefon yok, bu arabada bu olayı göremezsiniz. Benim uygulama telefona iniyor. Abim ilerleyelim. Görsün arkadaşlarımız hareket halinde. Biraz. Benim bu uygulamayı araçla gidin. Bayinin ağzı açık kalır. Bayinin. Bayinin bu işe ağzı açık kalır.
Düz gideceğiz <laughs> abi.
Ve bu uygulama benim elimde.
Yoksa kamera
Yani biz geliştirdik. Kopyası yok. APK'sı yok.
kapatınca.
Evet. Gayet ses ve görüntü 10 numara.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle. Acem şahı
Evet arkadaşlar.
Acem şahı
Olayımız bu. Bir geri geliyoruz. Diyelim. Ne istiyorsunuz? Buradan arama yapalım. Evet. Şöyle. Sesli yazım da var. Tarkan.
Sesli yazım da var. Klavyeyi kullanmayın, size tehlike yaratmasın diye sesli yazım da var. Evet. Çocuklarınızla, yakınlarınızla bu araca bindiğinizde aracınız YouTube, yani ekranınızda canlı an ve an bu olayı izleyeceksiniz arkadaşlar.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz.
Evet arkadaşlar,
Yaşarız.
Facebook adresimden ulaşın bana. Yani bakın, kablo yok. Kablo yok, kablosuz. Son çıkan araçlarda kablosuz görüntü olayı var. Kablo olayımızda şarj aleti. Aracın destekliyorsa olur, desteklemiyorsa olmaz. Teşekkür ederim.
Çiçek gibi tazecik.